Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Dacia Duster'ın fiyat listesi güncellendi. Ve geçtiğimiz aylardaki fiyat listesiyle şu anki fiyat listesini karşılaştırmak için sizlerle ekranda paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ilk üç kademede bulunan iki bin yirmi model tavsiye edilen anahtar teslim fiyatları aynı. Fakat Comfort bir motor yüz beygirlik Eco G versiyonu yüz seksen beş bin yüz T L iken yüz doksan altı bin T L'ye çıkarılmış. Yine aynı şekilde bir altında bulunan Comfort bir beş Blue D C I doksan beş beygir dört çarpı iki versiyonu iki yüz otuz bin iken iki yüz doksan bin T L'ye kadar ulaşmış. Benim en çok dikkatimi çeken ise en altta bulunan Prestige paket bir üç yüz elli beygir benzinli dört çeker versiyonu iki yüz on iki bin iken iki yüz seksen bin T L'ye kadar ulaşmış. Hal böyle olunca benim birçok favoriye aldığım ikinci el sitelerinde bulunan araçların da günden güne fiyatları artmaya başladı. Tabii ki de ikinci el fiyatları da bu şekilde artacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.